Bu toplumu temizleyeceğim lan! Ulan çekilin lan!
Yeter lan, yeter! Yeter diyorum! Susun! Nedir lan sizden çektiğim? Ne oluyorsunuz lan? Ha ne oluyorsunuz? Panayın yerine çevirdiniz bahçemi be! Delirdiniz mi?
Bu Alman Hanzosu delirtiverdi beni Dürüye. Deliriverdim galiba.
Lan voltajı düşük. Dua et doktordan raporum var, yoksa ben sana edeceğim bilirim lan.
Sus!
Ne olacak lan?
Sus lan! Sus! Sus diyorum! Bak bu süpürge var ya bu süpürge. Bu süpürgeyi bir sana geçiriveririm, bir sana geçiriveririm. Aa! Yeter be, nedir çektiğim sizden?
Dürüyem benim bir günahım, suçum yok, sen de biliyorsun. Ben gittim jandarmaya bunu affettim, şikayetimi geri aldım. Ama bu kabak kuvvet yanlısı bu. Şeytan diyor ki git geri aldığın şikayetini tekrar geri al. Tıktır bunu içeri. Sürüm sürüm sürünsün. Tezek.
Ulan sen!
Ama yapmayacaksın. Yok yapmayacaksın.
Ne yapacaksın?
Neden senin hatırın için yapmayacaksın? Köylü ahalisinin hatırı için yapmayacaksın. İnsanlık bende kalsın.
Abo! Lan hala konuşup durur lan. Lan büyüklük sende kalacak lan o!
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Duran Ağa, voltajı düşük.
Ulan!
İnsanlık sende kalsın.
Ulan var ya.
Lan yeter! Yeter lan! Sus! Susun diyorum ben, susun! Rezil ettiniz kendinizi millete! Hadi! Hadi bakayım! Siz de! Hadi! Kış kış kış! Lan! Kime diyorum lan? Hadi! Gidin diyorum! Hadi diyorum! Kış kış! Lan davara desen davar anlar be! Aa.
Sen bunu kime deyip durun Dürüye?
Hepinize diyorum, anlamadın mı?
Anladım. Anladım. Gideceğim. Gideceğim emme. Önce o gidiverecek. Ondan sonra da ben gidivereceğim gari.
Aa, avucunu yalarsın. Sen gidivereceksin, ben burada kalacağım.
Niye lan?
Çünkü ben burada kalıyorum. Dün gece de burada kaldım.
Ne deyip duru bu Dürüye?
Duydun işte. O burada kalıp durur. Sen gidiyorsun.
Öbür tarafa gidiverdim.
Git dön de git.
Ay! Hadi bakayım hadi.
Ulan! Allah Allah Allah! Allah Allah Allah! Lan sabırdan geçin lan!
Sen bana lan.
Lan Allah Allah Allah!
Bırakın lan beni lan, bırakın lan.
Lan var. Sakin ol!
Durun! Durun diyorum!
Lan lan!
Dur! Ne oluyor lan?
Geliyorum geliyorum. Jandarma geliyor. Kaçın kaçın.
Ha, ha.
Duran! Lan! Duran! Bak jandarma geliyormuş. Allah'ın adına git. Hadi hadi be!
Ulan Alman Hanzosu, ben sana ne edeceğimi biliyorum gari.
Beni bak. Voltajı düşük gene bekleriz ama gelmeden önce haber ver. Evde falan olmaz, kapıda kalma.
Lan sus! Lan sus! Sus! Sus lan!
Hadi Duran Aga.
Hadi!
Lan arkadaş, lan arkadaş. Hadi, hadi hindi jandarma olacağız gene. Üstüne ben gari yürüyün. Hadi, hadi.
Merhaba.
Heh.
Jandarma geliyormuş. Onlara hiçbir şey söylemeyeceğine yoksa kapının önüne koyuveririm seni.
Dürüyem, ben barıştan yana bir insanım. Savaş yanlısı olan o, gördünüz.
Ne? Ne gülüyorsun sen?
Jandarma gelmiyor, oyun ettim ben. Sırf bu iş uzamasın diye.
Aferin lan. Sağ ol.
Sen de sağ ol Dürüye anne. Sırf seni kurtarmak için ettim ben bunları.
Anne. Hadi git sen, sağ ol.
Tamam, ben gidiyorum. Bir dolu işim var benim.
Abi bu sefer fena gol attın Duran'a. Ağzıyla kuş tutsa gari fayda etmez.
Ben ona ağzıyla ne kuşlar tutturacağım sen bir bilsen.
Aman abi. Babacan, babacan tavrına devam. Aynı imaj. Aynı imaj.
Ah. Anam.
Anlatıveren bakayım şikayeti geri alırken jandarmada ne oldu?
Ben hiç konuşacak halim yok Dürüyem. Başımın üstünden böyle arkaya doğru bastırıp duru bir şey. Bu Duran benim sebebim olacaktı. Hayır, ona üzülmüyorum ben. Kendime üzülmüyorum. Kızların babası kalacak, ona üzülüp durun.
Ya bunca yıldır başlarında sen vardın değil mi? Bana bak. Hindi bana baygın numarası yapıp durma. Demin Duran öyle horozlanıp duruyordun. Bas bas bağırıyordun ya.
Adrenalin yenge. Adrenalin etkisiyle sahte bir havaya kuvvete giriveriyor adam. Kuvveti de geçince aha böyle yıkılıverirsin.
Lan ben anlamam öyle be. Ne o Adnan Ali, Madral Ali? Tövbe tövbe. Siz bana deyin bakayım. Bu Duran niye azdı? Ne oldu buna? Ha?
Biz de anlamadık yenge. Nezarethane çıkışındaki o güzel kibar adam gitti. Yerine manyağın teki geldi. Ha gözümle görmezsem Zühtü abi öptüğünü, teşekkür ettiğini, Allah razı olsun dediğini inanmayacağım. Adam bünyesinde çift ruh besliyor galiba. Ruh hastası o adam yenge, ruh hastası.
Kahveyi anlat.
Kahvede durup dururken geldi sandalyeyi kafasına geçirdi Zühtü abinin.
Durup dururken.
Durup dururken.
Durup dururken.
Sinir hastası yenge o. Canavar oluyor sinirlenince. Canavar olup duru.
Sen bu gençliğinde de böyleydi, eserikliydi, bilmez misin gibi konuşup durursun.
Kız yok artık. Bugünden sonra Duran Aga ben zannetmiyorum anama yaklaşamayacak.
Herkesin içinde de duyuverdi artık babamın bizle kaldığını. Kuzum İskender, sen azıcık babanın yanına gitsen ya biz kız kıza konuşuvereceğiz ha?
Okey.
Hadi.
Kız nasıl da teslim oluverdi Duran Aga?
He. Eller yukarıda onlar aşağı oluverdi.
Destur!
Ne oluyor lan?
Ana! Ana! Ne var? Ne oldu? Ne oldu? Ne bağırıyorsun?
Ne oluyor lan?
Abo!
Ne oluyor Ramazan?
Yok bir şey yok.
Ulan İskender. Al oğlunu.
Hadi alın alın gidin bakayım çocuğu gidin hadi.
Oğlum yürü, abdestler kaçtı.
Yok bir şey yok. Kız, kız aklım başımdan aldınız. Ne bağırıyorsunuz öyle şey görmüş gibi?
Ana şey gördük işte ondan bağırıp duruyoruz.
Kız o da bir şey mi be?
O da bir şey.
Kız, çocuk o da çocuk. Bamya o bamya. Duyan da bir şey sanacak.
Ne yapıverelim ana? Boş bulunuverdik.
Boş bulunuvermiş. Evlenmeye çok meraklısınız ama. Azmak başlarını erkeklerin peşinde koşmaya. Daha hamını görünce basıveriyorsunuz çığlığı. Evlenince olmuşunu görünce ne yapacaksınız ha?
Abo!
Ne abosu be, ne abosu? Olup olacağı bu işte. Ha o zaman da mı diyeceğiniz ana yetiş diye? Yok ama ya. O zaman geminiz gevrer kişnersiniz de ananız gelmez aklınıza. Ne? Ne bakıyorsunuz böyle mart buzağısı gibi? Ben bilirim sizi. Hindi şuradan kalksam, şuraya gitsem hemen kikir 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 demeye başlarsınız emma. Bana bakın. Bu olay unutulacak, konuşulmayacak. Lafı bile edilmeyecek. Bak eğer bir ederseniz, bir ettiğinizi duyarsam böyle bir çuval bamyayı getiririm koyarım önünüze, akşama kadar ayıklayıp dursun sen.
Tamam ana. Tamam. Tamam ana.
Ha, Nazife hariç hepinizin de orucu sakatlandı. Ramazan'dan sonra gazası yapılacak.
Ya.
Kızım. Niye korktun kız? Herkes nerede?
Vallahi herkesler bir yerlere gidiverdi.
Anan nerede?
Anam ahırda herhalde.
He. İyi tamam, ben bahçedeyim.
Merhaba.
Merhaba. Kime bakmıştın?
Aslında kimseye.
Nasıl kimseye? Oğlum ne o zaman bu hal böyle kız istemeye gelir gibi?
Tam üzerine bastınız Zühtü Bey. Vallahi ben de böyle hayırlı bir iş için gelmiştim de. Münasipseniz tabii. Yoksa ne yapalım?
Oğlum münasibiz münasip olmasına da böyle damdan düşer gibi. Sen kimi istiyorsun bakayım?
Şöyle.
Yaman?
Hayriye, ne haber lan?
Ne yapıyorsun Yaman? Bu ne kılık?
Seni istemeye geldim lan.
Yaman iyi misin sen?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın lan Hayriye? <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Sen yoksa Hayriye'yi mi istiyorsun lan?
Kısmetse vallahi Zühtü Bey.
Ha. Geç. Geç içeri. Geç lan.
Kesin bir üretim hatası var bu Yaman'da kesin. Kesin. Buluverdiği güne bak. Kıt. Kıt beyin bu kıt.
Heyecan var herhalde delikanlı.
<laughs> Bravo efendim, hakikaten nabız 1500.
Heyecanlanacak bir şey yok. Burada oturacağız, erkek erkeğe konuşacağız. Rahat ol.
Zaten ben bunun nesine aşık oluverdiysem.
<clears throat> Sen kimin kimse yok mu? Böyle sap gibi gelmişsin bir başına.
Var efendim, nenem var memlekette.
Memleket nere?
Milas.
Ha burası yani.
Evet.
Nenenle neye gelmedin?
Nenem çok yaşlı efendim, sıcaktan etkilenmesin diye getirmedim onu. Bir de net olarak kesin evet cevabını alacak olduğumu bilsem yani getiririm de. Şimdi bir sürpriz olursa kadın yıkılıvermesin istedim, anladınız mı? Ondan getirmedim.
Ha. <clears throat> Anan baban rahmetli herhalde.
Ya Allah gecinden versin, hayattalar efendim. Anam beni küçük yaşta babama bırakıp başka bir adama kaçıverdi.
Ya.
Ya tabii ondan sonra da ondan bir haber alınamadı. Bana nenem baktı, o büyüttü.
Baban?
Baba hapiste efendim.
Ne?
Kandıra F tipi.
Ne tipi?
F tipi. Hani kuş bakışı bakılınca F çıktı, oradan çıkıyor.
Neden içeride?
Efendim babam belediyede encümendi. Rüşvet alırken yakalandı. İçeri aldılar tabii. Çok yılı var. Çıkacak inşallah. Çok umutluyum ben.
He, Allah kurtarsın.
Sizin de bir hapis maceranız oluvermiş. Hayriye'den duydum ben.
Hı. Oldu öyle bir şey oldu neyse. Sen işin gücün ne yapıp durursun sen?
İşsizim ben.
Ya ama oğlum senin de tutar bir tarafın yok. İşin yok, gücün yok. Anan kaçmış, baban hapiste.
Ama efendim ben çok temizim. Ya benim hayatımda yaptığım en büyük hata, Hayriye çok fena aşık oluverdim ben. <laughs> Yani Mecnun duysa beni çok güceni verir. Zaten duymaz. <laughs>
Hayriye'yi çok seviyorum yani sen, öyle mi?
Çok seviyorum. Kurban olayım ben onun altın dişine. <clears throat> Şimdi siz rahat olun dediniz ya efendim. Ben de rahat oluverdim <laughs> bir anda. <clears throat>
Ol ol, rahat ol da. <clears throat> Şimdi oğlum sevgi temizlik karın doyurmuş. Sen benim kızıma nasıl bakacaksın?
Efendim ben işsizim. Ama sabit gelirim var. 2 tane dairem var benim Milas'ta. Birinde nenem oturuyor. Diğerinden de 700 lira kira geliyor. 250 liraya ben burada köyde ev tutuverdim. 450 net sabitim var. Net. O zaten geliyor. İyi. Şimdi nene biraz yaşlı ya. O belli ufak ufak gidici. Şimdi o gidince 700 lira hop oradan gelecek. 450 sabit zaten. 700, 450, 1150 sabitim var. Temiz.
Ha. Sen öyle söylesene oğlum. Sen oturup dur bakayım burada biraz bekle. Ben geliyorum. Hadi. Hadi. Gel otur şuraya. Bana bak. Sen nereden tanıyorsun bu çocuğu?
Baba bu ben okula falan gidiverirken görüvermiş.
Hı.
Öyle buralara kadar geliyor.
Hı. Kaç senedir tanıyorsun sen bunu?
5.
Nasıl bir adam bu?
Vallahi baba çok temiz kalpli biliyor musun? Böyle senden iyi olmasın, senin gibi iyi bir insan.
Hı. Pişt. Kız. Seviyor musun sen bunu? Bana bak. Rahat rahat konuşabilirsin. Burada modern modern baba kız konuşuyoruz. Ben ananıza benzemem. Sen istiyor musun bu oğlanı?
Sen münasibini bilin baba.
Kızım. Peki sen seviyor musun sevmiyor mu onu söyle.
Vallahi seviyorum. Ne oluyor gı Yaman bahçede?
Hı. Kardeşinizi istemeye gelmiş.
Ana! Sahiden mi?
He sahiden.
Kız, isteniyorum ben. Nihayet.
Baba ya, sen geliverdin. Hepimizin nasibi açıldı ya.
Öyle mi? Sen niye sevindin? Kardeşini istemeye geldiler.
Hiç lafın gelişi dedim.
He. Bana bak. Ben sana vereyim mi bu çocuğa?
Ver. Bence vermelisin. Tabii sen bilin. Vereceksen ver.
Hı. O zaman siz durun bekleyin bakayım burada. Bekle.
Vereceksin.
Aa, bekle bakayım burada.
Vereceksin mi? Kız anam ne olacak? Bana ne be? Anam ne olacaksa olacak. Zaten hayatta vermiyor beni. Babam işte bitiriverecek işi.
He, babam veriversin.
Verecek mi?
İnşallah.
Verecek değil mi?
Şimdi uzun sözün kısası ben seni sevdim.
Ha, ben de sizi çok sevdim Zühtü abi. <laughs>
Sen şimdi ciddi ciddi benim kızı ciddisin yani, istiyorum benim kızı.
Vallahi Allah'ın emri peygamberin kavliyle çok istiyorum ben. Yani Zühtü abi.
O zaman madem gençler birbirlerini sevmiş, bize ancak destek olmak düşer.
Allah! Doğru mu lan?
Yavaştan yavaş.
Öpeyim baba. Vallahi öpeyim.
Dur lan dur, dur yanaşma, dur dur tamam oğlum yavaş
Baba ama babam vallahi öpeceğim.
Lan!
sakin ol. Dur.
Lan! Ne oluyor burada?
Yok bir şey Dürüyen, burada bir şey olduğu yok.
Var bir şey var.
Dur yana hayırlısıyla artık ben senin damadın oluyorum. Öpem bari ana. Öpeyim.
Os, os, öte git.
Ya bir kere öpeceğim ya ama.
Git öte diyorum, git. Öte git diyorum. Ne diyor bu be?
Hayriye'yi istemeye gelmiş.
Ne? Lan başka zaman bulamadın mı? Çıkmaz en kırmızı perşembesini buluverdin. Gelenler gelivermiş bana zaten. Hıncımı senden çıkarım ha. Hadi bakayım. Hadi güle güle, güle güle güle, güle güle.
Ama Dürüye ana vallahi bir...
Bak hala konuşup duruyor.
Dürüye o kadar uzun boylu değil. Gel biz içeride bir sen de ciddi ciddi bir konuşuveren. Sen burada bekle delikanlı. Bekle burada.
Dur dokunma be.
Sen, aman sen de aman ya.
Bırak diyorum, bırak ne?
Ya kız delirdin mi sen, delikanlı çocuğa öyle davranılır mı? Gücüne gider. Neticede kızımıza talip olmuş.
Ha sen de verdin öyle mi?
Yok daha vermedin de.
Niye o zaman öpüp duruyorsun seni?
Ya o heyecanlanmış çocuk. Yazık ya. İyi bir çocuk, temiz bir çocuğa benziyor. Adı gibi yaman bir oğlan.
Lan konuşma, konuşma be. Yamanını mı anlatıp durun sen bana?
Dürüye, bak kaymak gerdanın bu işler böyle olmaz. Sonuçta çocuk delikanlı kızımıza talip olmuş. Kızın da gönlü var. Vallahi bak eğer biz izin vermezsek ne olur, delikanlı olan alır kaçırır kızı.
Tövbe tövbe.
Kız da zaten koşa koşa gider. Ondan sonra alsa kaçırsa kızı, götürse bağa, kız elden gider. Dürüyen, burası köylük yer. Bak sen Duran'ın arabasına bir kere bindin, başımıza ne belalar geldi.
Öyle hayt huytla olmaz bu işler. Suyuna gitmek lazım.
Lan işi bile yok bunun be.
Biliyorum.
E biliyorsun da ne got got edip duruyorsun?
Sen şimdi bu işe razı değil misin yani?
Değilim, razı değilim.
Niye?
Gitsin bir iş bulsun o zaman.
Ha işte sen bana böyle gel. Gel benimle.
Dokunma be.
Tamam lan. Allah Allah.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Pişmiş aşa su katı veriyor. Keseceğim kendimi, keseceğim.
Ay Hayriye delirme lan.
Ya tamam gel bir bakıverelim. Ne tamam ya? Bırak diyor.
Ne çocuk. Şişt. Nerede? Alo. Oğlum biz Dürüye'yle konuştuk. Dürüye daha makul bir insan olarak mevzuya karşı değil. Değil mi?
Ha, siz sıcak bakıyorsunuz yani. İyi, ben alıp gidiyorum o zaman Hayriye'yi.
Ha, bir sıcak bakıyoruz, bir sıcak bakıyoruz. Bak gözlerime bak bak. Nasıl sıcak bakıyor değil mi? Alev çıkıyor alev.
<clears throat> Sen şimdi gideceksin. Bir iş bulacaksın adam akıllı. Sonra geleceksin, kız isteyeceksin. O zaman da Dürüye bu işe he diyecek. Sonuçta ben yıllardan beri yokum kızların başında o. Onun söz hakkı benden daha çok değil mi Dürüye?
Ha.
Tamam o zaman ben gidip iş buluyorum. Sonra gelip Hayriye'yi alıyorum, gidiyorum. Zaten onu çok seviyorum.
Oğlum zaten kantarın ağzındasın, topun ucundasın. İki lafın belini... Hadi çek sen git iş bul öyle gel. Fırla.
He, tamam o zaman ben gidiyorum.
Hadi fırla.
İş bulup hemen geliyorum. Hayriye'yi alıp <laughs> götürüyorum. Onu çok seviyorum zaten. Şimdi siz bunları yiyin. Ben yenisini getiririm sonra. Öpeyim baba.
Öpme. İşi bul gel öyle öpesin.
Tamam olur.
Hadi, hadi git işi bul da gel. Bulursan tabii. Sana bir şey söyleyeyim, bu mandaboz işimi işte bulamaz öyle kolay kolay.
Sen, ha? Sen neye böyle yapıyorsun? Bırak diyor. Sen neye böyle yapıyorsun? Ha? Sen benim kısmetimi niye tepiyorsun? Ana, sen hep mi beni engel çıkaracaksın? Sen bırak diyorum. Sen hep mi beni engel çıkaracaksın? Ne yapıyorsun?
Evet.
Ha?
Dur ya.
Kız ben sana ne yapayım?
Dur.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Ana, evde mi kalacaksın? Kız gel!
Öldürürüm lan! Bırak lan! Bırak diyorum kız! Bırak sana! Kız!
Allah!
Allah!